Arkadaşlar bugün 4 Angut Squid Game'e girerse ne olur? Squid Game oynarsa ne olur? Hep birlikte onu göreceğiz. Yanımızda Ahmet, Pive ve Tekza var. Beyler hoş geldiniz.
Bulduk.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Wow, wow, wow.
İşte budur. Evet arkadaşlar, bayağıdır Roblox videosu gelmiyor. Bunun şerefine bir like atarsanız çok ama çok sevinirim. Biliyorsunuz Squid Game'in ikinci sezonu çıktı. Hazır trenddeyken bir Squid Game'e katılalım dedik.
İyi yapmış mıyım?
Neyse beyler gelin bakalım. Bu arada arkadaşlar bu oyunda sadece bir kişi birinci oluyor.
Gelin.
Geri kalan herkes ölüyor. O yüzden beyler ben birinci olayım, sizin mezarınıza hayrat dikerim. Söz veriyorum.
<laughs> Hadi yürü git
Tabii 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 tabii.
Ben kabulüm.
lan oradan.
Aynen.
Ben de sizin mezarınıza gül dikerim hadi.
Ya oğlum.
Emirhan kaç numarasından?
Ne kadar cimrisin Tekza lan, bir de gül dikiyor.
Lan güzel bir şey dik bari.
Oğlum gül de güzel işte.
Papatya falan.
Aa bismillah geldik. Uy beyler paraya bakın, üstte para birikiyor arkadaşlar.
Paracık.
Bakın şu anda 41 oyuncu var. Oyuncular elendikçe yani öldükçe arkadaşlar bu paralar birikecek. Aha ne oluyor lan? Evet oyunu tanıttılar arkadaşlar.
Lan.
Hadi hadi hadi.
Oha.
Aa Glass Maker is EmirhanCTN. Bir dakika, ben Glass Maker oldum yani cam kurucu mu?
Evet.
Aa beyler ben hangi camın gerçek ya da sahte olacağını söyleyeceğim.
Hadi bakayım.
Hadi bakalım.
Oğlum Emirhan.
Oğlum şansa bak.
Vallahi adam.
<laughs>
Beyler hadi fotoğraf çekinin bir dakika. Şöyle poz veriyoruz.
Fotoğraf.
Tamam ben çektim fotoğrafımı kardeşim. Hadi gidelim.
Ben de çektim.
Yukarı yukarı yukarı.
Alın lan beni.
Yukarı aşağı.
Yukarı
Aşağı.
İşte bu.
Abi torpilli geçeceğiz be.
Çekilin.
Beyler aa koşma var lan, shift'e basılı tutarak koşabiliyoruz. Oğlum o öndeki adam.
Yeni mi uyandın oğlum?
Lan o öndeki adam ne kadar hızlı gitti.
Tokamasi tule tobetu.
Oy yeşil ışık kırmızı ışığa geldik arkadaşlar. Hadi bakalım açın kapıyı. Ben şuradan gideceğim.
Aç kapıyı.
Kokonat tozu.
Evet.
Hayır hayır.
Evet evet.
Arkadaşlar abone olun. <laughs>
İşte bu.
<laughs> Like atın.
Neyse yeter, çok prim kastık arkadaşlar. Aa.
<laughs>
Bir dakika şimdi yeşil ışık mı kırmızı ışık mı? Aa korkuyorum.
Yeşil.
Ne oluyor?
Emirhan sen torpilli misin?
Gidebiliyoruz mu?
Başlamadı daha. Hayır hayır hayır.
Aha
Ha başladı başladı.
Başladı.
tamam sakin.
Dur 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 sakin ol.
Aha red light. Tamam şu an kırmızı ışık. Hadi dön artık. Oh bas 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 bas.
Koş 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 koş.
Lan bu bizim öndeki adam tası gibi koşuyor ha.
Harbiden lan.
Harbi la.
Allah.
Lan.
Aa biri gitti, biri öldü.
Aa, biri bitirmiş la.
Eyvah.
Koş koş koş. Depar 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 depar.
Dur. Allah.
Hayır. Aha durdum.
Lan Pive sen çok geç duruyorsun.
Emirhan yan yanayız lan.
Pive çok geç duruyor arkadaşlar. Vallahi.
Hayır hayır.
Emirhan yan yanayız.
Allah Allah Allah.
Durdum.
Dur dur.
Allah.
Allah çok gerici, çok gerici.
Emirhan sana bak.
Oy Ahmet'e bak. Ahmet.
He öndeyim.
Aa!
Koşun. Vallahi koşun. Bir dakika korkuyorum.
Dur dur dur.
Çok korkuyorum.
Geçtim. Geçtim.
Aa, yeşil ışık kır.
Kırmızı ışık.
Lan seni parçalarım ha. Tyler.
Geçtim.
Tyler.
Geçtim geçtim Emirhan.
Beyler tezahürat yapın bana.
İşte bu.
Emirhan.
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 Emirhan İnşallah
Emirhan,
Emirhan,
kaybedersin.
Emirhan, Emirhan.
Emirhan, Emirhan.
Ah dur. Vallahi ben duracağım. İşimi riske atamam. Geldim geldim.
Lan bir saniye kalmış.
Ahmet. Kaç?
Bir. Şaka şaka.
Ve işte budur. Geçtim vallahi arkadaşlar.
Bitirdik.
İşte budur. Evet arkadaşlar, bakalım biri var mı? Allah, şurada bir ablacım var. Abla koş abla. Allah vallahi ayva yedi, 20 saniye kaldı. Abla. Beyler
Lan duruyor.
Korkudan durmuş orada.
öldü. Adam öldü.
Beyler kaç kişi kaldı?
Kaç kişi kaldı? Aa bilmiyorum da lan süre bitti. Vallahi gitti.
Aha.
Abla.
Oha.
Ablacım öldü.
Ana.
Vallahi arkadaşlar bakın şurada taramalı tüfekler, makineler var.
Öldü.
Makineler tarafından öldürüldü. Bakalım kaç para birikmiş beyler. Aa çok heyecanlıyım.
Paracık.
12 kişi ölmüş tam olarak.
Kaç kişi?
Kaç?
12.
Oo.
Dur sayacağım bir dakika. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Kaç? Aa kaç yazıyor lan? Burada yazıyor. Lan mezarlara gittiler. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18.
Yo lan ben yanlış saydım.
Lan ya
<chuckles>
Ya.
neyse ne.
Saymayı da
20 kişi kalmış. Allah, burada arkadaşlar yerde gözüküyor kimlerin öldü. Oğlum yarısı gitmiş de. Para.
Ana ben
O para geliyor.
Oy.
Oy, of.
Zengin olduk.
Bu ne oğlum?
Paracık aldık.
çok az geldi.
44 dolar mı?
Bu ne lan?
Lan oğlum biz 44 dolar için mi bu kadar canımızı riske atıyoruz?
Harbi lan.
Çakma Squid Game'e gelmiş.
Beyler harbi Squid Game'in Hindistan versiyonuna gelmişiz. Allah kahretmesin. Aa, ben çıkmak istiyorum. <laughs> Öldüm. Aa.
Kaçalım şuradan.
Neyse çok da abartmayayım. Aa ne oluyor lan? Bir dakika. Sonraki oyuna gidiyoruz. Lan Pive Tekza beni bekleyin la.
Koş.
Oğlum ne
Koş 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 Emirhan
Koş koş koş
demek lan?
koş.
koş. Saniyemiz var, koş.
Lan niye saniyemiz var?
Oğlum ben yetişemeyeceğim. Ben yetişemeyeceğim.
Lan niye, ne saniyesi? Bir dakika be, biz niye koşuyoruz?
Bizi niye tazı gibi koşturuyorlar? Merhaba efendim, merhaba, kolay gelsin. Kolay gelsin.
Oo, kolay gelsin.
Lan lan lan.
Hop ben yetiştim.
Lan 2 saniye, 1 saniye.
Ben yetişemedim.
Aa geldim ben.
Ana oğlum bu kurabiye oyun değil mi lan?
Aha. Vallahi kurabiye.
Ay.
Beyler üçgeni seçin. Üçgen gel gel gel. En kolayı üçgen.
Üçgen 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 üçgen.
Aynen aynen.
Gelin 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 gelin.
Of.
Dur lan bize rastgele mi veriliyor acaba? Ben üçgen seçiyorum.
Bak.
Oh üçgen geldi bana.
Oo, bana da kare geldi.
Beyler nasıl yapıyoruz? Nasıl yapacağız?
Nasıl yapacağız?
Şimdi beyler o pembe kutucuktan tutunun.
Bu ne lan? Kare geldi bana.
Tutun öyle basılı tutaraktan üçgenin etrafını boyayacaksınız.
Ha tamam.
Tamam ben yaptım.
Aa yaptım.
Ben de
<laughs>
Vallahi yaptım.
yaptım.
İşte bu.
<chuckles> Ben de
Bitti, kazandım.
Bir dakika Ahmet nerede?
yaptım. <chuckles>
Ahmet'i bir izleyelim. Aa şurada şurada, o da üçgen yapıyor.
Diyormuşum.
O Ahmet yaptı.
Yes.
Tüh be. Yes yes.
Lan ya yes.
Lan ne Emirhan ne diyorsun?
<laughs>
Kaç kişi öldü?
Lan senin nasıl kurban var?
Kaç kişi öldü?
Bir şey. Aa biri vuruldu, biri vuruldu. Oğlum şemsiye alan var mı?
Yürü gitti lan.
Yıldız var, yıldız da zordur ha.
Harbi lan.
Zor.
Bana kare çıkmıştı oğlum ya.
Bana da kare çıktı.
Vay, bana en kolay üçgen çıktı oğlum. Üçgen basit ya.
Bana da.
Oğlum yuvarlak da zor bence ha. Ay çok kötü. Arkadaşlar bir şuradaki adam kaldı. Vallahi kaplumbağa gibi yapıyor. Hadi hızlı yap be kardeş. Vallahi 20 saniye kaldı.
Hadi be.
Oğlum harbi kaplumbağa gibi yapıyor. Beyler biz bunlar çok kolay eleriz ya. Aha yaptı.
Aa yaptı lan.
Bir dakika şimdi oraya götüreceğiz.
Hadi enayi ya.
Vallahi kaplumbağa gibi yaptı ve yaptı ya. Bu nedir ya? Bakalım kaç kişi ölmüş.
Last Maker.
Az önce 20 kişi vardı değil mi? Bakalım şimdi kaç kişi kalmış.
Evet.
Evet. Vallahi oğlum şarkı çalıyor lan.
Ne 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 ne.
Ne?
He.
Aha geldik. 16 kişi kalmış, 4 kişi ölmüş. Vay oğlum bu oyunda ölen
Ha.
Vay.
noob'tur ya valla. Bir dakika, kimler ölmüş? Vay ben buradayım baba pro be. Aha uy, paralar geliyor, 69 dolar oldu.
Vay.
Lan.
Para.
Yani bakalım birinciye kaç dolar kalacak arkadaşlar. Şöyle 1 milyon dolar kalsa var ya, oh cukkayı atarız vallahi da. Yani.
Bakalım ne kadar kalacak.
Aha, evet beyler gelin kapıda bekleyelim. Oh açın kapıyı. Kapıyı açın. Kapıyı açın. Kapıyı açın.
Aç kapıyı gardiyan.
Aa koşuyoruz beyler, koşun. Sıradaki oyunumuza gidiyoruz arkadaşlar. Vallahi bu merdivenler çık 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 bir hal olduk ya. Bu nedir ya?
Asansör yok mu kardeşim?
Harbi bir asansör verin ya. Full adamı yorun anca. Anca adamı yorun.
Vallahi.
Benim bacaklarım tutmuyor oğlum ya. Ben eskisi gibi değil. Bir yaşlandık oğlum biz ya.
Bak Ahmet ne kadar çevik.
Evet. <chuckles>
Bir dakika, neye geldik lan? Bu ne lan?
Ha, geldik burada. Aa bura nere?
Halat çekme.
Lan.
Vay, aynı yerde olalım beyler.
Beyler aynı takım.
Beyler.
Beyler yeşile gelin, yeşile, yeşile.
Nereye nereye, yeşil yeşil yeşil.
Geldim, geldim, yeşil, geldim, geldim.
Geldim.
Beyler Allah
Yeşil. Beyler,
Ne oluyor?
bismillah. Ha, lan.
beyler space'e basın.
Beyler
Space'e.
Boşluğa basın, boş.
space'e bas.
Boşla. Bas, bas.
Bas.
Bismillahirrahmanirrahim. Ahmet sen karşıda mısın? Yo.
Aa!
Hayır hayır.
Beyler basın, basın. Deli gibi basın.
Beyler bas.
Harita çok iyi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Çekil.
Hayır, hayır gidiyor. Lan gidiyor.
Hayır.
Lan bas, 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 bas. Aa, vallahi deli gibi basın.
Hadi kurtarıyoruz kurtarıyoruz.
Hadi gidiyor. Aa, hadi çektik.
Beyler kırıyorum.
İşte bu be.
Yes.
<laughs> Yes.
Klavyeyi kırdım.
Klavyeyi parçaladım arkadaşlar, sesi duydunuz mu?
Klavye kırıldı lan.
Vallahi şöyle şöyle basıyorum space'e ya. Beyler
Klavye kırıldı.
Oh.
Oğlum oradakilerin hepsi elendi mi şimdi?
Yaşıyoruz yaşıyoruz. Evet.
hepsi eğlendi, yarısını eledik.
Oha.
Oh feci feci.
Oğlum biz ne yaptık lan?
Harbi çok iyiyiz be.
Oh mezara gitmek istemiyorum ben, buraya gömülemem ben.
Oğlum.
Bura nere? Bu nasıl mezar? Oh vallahi arkadaşlar.
Beyler <unintelligible> kırıldı.
Beyler harbi space tuşunu kırdım ya.
19 kişi kalmış.
9 kişi ne, hepsi ölmüş.
9.
Kaç dolar?
Oğlum çok az kişi kaldı lan.
Ben kazanacağım, ben kazanacağım, ben kazanacağım.
Beyler. Beyler çok korkuyorum. Vallahi çok korkuyorum.
96 dolar oldu. Bu ne oğlum, biz niye bu kadar?
Ufak bir para için yarışıyoruz.
<laughs>
Allah. Bizi dolandırdılar arkadaşlar. Vallahi dolandırıldık ya. Bakalım sırada ne oyun var arkadaşlar. 9 kişi kaldık. Oğlum başta 41 kişiydik. Ne kadar çoktuk. Ve şimdi azıcık kaldık.
Birimiz elenmedik lan.
Harbi hiçbirimiz elenmedik ha.
Açıldı kapı.
Aha ne oluyor lan? Bir dakika, gece
Ne oluyor lan?
Gece vakti geliyor.
zaman. Beyler gelin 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 gelin.
Lan beyler birleşmemiz lazım.
Oh.
Ne
Çabuk gelin.
Evet.
yapacağız?
Hayır hayır saklanalım, kimseyi dövmeyelim. Bak bir dakika.
Döverim döverim.
Birbirimizi savunalım.
Geliyorlar, geliyor, biri geldi, biri geldi.
Ah beyler.
Beyler biri geliyor dalın buna. Dal dal dal.
Beyler vurun şuna. Gel lan buraya, Allah belası.
Allah.
Beyler sağ kurşe, sol kurşe, sağ sol.
Gel lan buraya gel oğlum.
Tamam kaçın kaçın kaçın. Gelin bak, insanları savuralım sadece, gelin.
Oh.
Evet evet evet.
Oğlum bu kim lan? Gel lan buraya, Allah'ın belası.
Oğlum.
Yürü git lan.
Oh. Oğlum bana vuruyorlar lan.
Beyler bulamıyorum sizi, göremiyorum. Ha buradasınız.
Ben de görmüyorum.
Buradayız.
Beyler gelin bak, şu yatağa saklanan, birbirimize korkutucu hikayeler anlatalım. Gelin gelin gelin.
Olur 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 olur.
Bir gün bir sahabe çölde yürürken bir akrep görmüş.
Aa, lan kim kime vuruyor?
Bismillah.
Aa, biri geldi.
Akrep, akrep geldi.
Aa.
Akrep gelmiş, akrep sokuyor bize beyler, çekilin.
Lan vurun şuna ya.
Ben var ya onu var ya öyle bir döverim ki, gel lan
Lan Allah şunu. Allah.
Gel lan buraya, gel lan buraya.
buraya Allah'ın belası. Yürü git lan, yürü git şimdi buradan.
Lan.
Tamam Ahmet gel gel gel, sakin ol aslanım.
Oğlum beyler çok canım azaldı ya.
Kaçtı o, kaçtı.
Beni geride bırakalım.
Bak bir daha geliyor, bir daha geliyor. Allah şu sol kurşeyi.
Oğlum git lan.
Allah sağ kurşe, sol kurşe, sağ kurşe.
Allah geber.
Beyler
Allah
Ölüyorum, ölüyorum,
ölüyor,
şunu.
ölüyorum.
ölüyor. Gelin kovalayın şunu.
Al şunu.
Beyler saldırın.
Beyler arkadan biri geliyor.
Gelin gelin gelin.
Arkadan biri geliyor.
Gelin saldırın şuna.
Vurun. Aa, yardım edin.
Ne oluyor?
Yardım edin. Da çok vuruyor.
Ahmet çekil. Lan ben var ya seni gebertmezsem adam değilim. Gel lan buraya. Beyler şunu öldürün.
Beyler ölüyorum.
Lan Tekza sana saldırıyordum.
Ben kaçıyorum.
Pive çekil.
Çekildim. Aa, canım çok azaldı.
Allah şunu al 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 çekil.
Biraz çık.
Tekza vur şuna.
Oh oh.
Al lan şunu al.
Vuruyorum. Ah.
Ah ne oluyor?
Ana. Lan bitti lan
Bitti mi?
Lobi.
gece.
Allah'ın belalar beyler, şu iki adamı yazın ha. Bunların defterini bürüyeceğiz lan. Oğlum siz kimsiniz lan? Bekleyin lan siz. Bak biri şu. Neymiş? Bal 2. Diğeri kim? Lenti diye birisi herhalde. Ne lan onun adı? Lenny. Bal 2 ve Lenny beyler. Bu ikisini kaydedin hafızanıza.
Evet evet.
Aa şu iki var ya. Angut. Gel lan buraya 6 numara.
Var ya öldüreceğiz oğlum.
Ulan sana.
Beyler aynen. Biri 6 numara. Şu kaç numara lan Allah'ın belası. Oğlum. Allah Allah bu ne lan? Lan ne oluyor?
Aha.
Kim öldü lan o gecede? Oğlum o gecede de mi öldüler?
Oğlum 125 para olmuş lan.
Vallahi arkadaşlar insanlar birbirine saldırmış o gecede resmen ya. Çok kötü. Çok korkutucu. Kınıyoruz. Daha şey beyler benim canım azaldı. <laughs>
Ben de azaldı.
Benim de az. Benim de az.
Umarım canımızın gideceği bir şey yapmayız vallahi arkadaşlar. Vallahi çünkü canım çok az. Ayvayı boyların Tahtalıköy'e giderim ya.
Beyler cam oyunu. Cam oyunu mu yapıyoruz?
Ne oyunu lan?
Oyunu mu olacak?
Ne oyunu?
Cam oyunu mu? Lan beyler cam oyunu mu olacak?
Cam oyunu, evet sanırım cam oyunu, bilmiyorum da.
Beyler ben hangi camın doğru olup olmadığını biliyorum herhalde. Ve
Oğlum lan bize de söyle bak, bizi öldürme tamam mı?
bak size doğruyu söyleyeceğim, diğerlerini yanlış söyleyeceğim. Bir dakika.
Heh, tamam.
Allah vallahi arkadaşlar gidiyoruz. Aa yok lan misket oyunu.
O ne?
Aa bir dakika misket oğlum vallahi çok kötü. Bir dakika ben kimle yapacağım şimdi? Beyler farklı insanlarla yapalım.
Harbi harbi farklı insan.
Oğlum bir dakika kimle yapacağım ben? Aa bir dakika arkadaşlar, şimdi elimizde misketler olacak ve bir sayı söyleyeceğiz, tek mi çift mi diye. Eğer Allah ben kimle?
Aha.
Aa kızlayım ben.
Aa!
Aa, Tekza'yla yapıyorum ben.
Evet beni.
Hayır hayır hayır. Bir dakika nasıl yapıyorum lan?
Tekza. Ay.
Oo oo.
Ne oluyor lan?
Lan misketlerini çıkartıyor. Aa beyler bu oyun farklı. Tamam şey gibi, bilardo oyunu gibi. Daha Tekza ile pive yapıyorum beyler. Yapmayın la.
<laughs>
Oh.
Oğlum siz aynı kandan aynı candansınız lan.
Evet.
Tekza.
Şunu alırım arkadaşlar. Şöyle buraya var ya hıp hızlı bir koyarım. Bismillah Allah şunu oy. Lan ben kendi iki misketimi çıkardım. Hayır ablacım ablacım bir dakika sakin ol.
Ay, sakin.
Oğlum hayır, adam tüm misketimi çıkardı. Bir dakika al lan şunu. Ah çıkardım lan, kendi misketim de çıktı. Beyler ben öleceğim galiba. Hakkınızı helal eder misiniz?
Hayır.
Ah.
Bu abla çok iyi oynuyor bu oyunu gerçekten. Oyunun ustası gibi bir şey. Hayır hayır. Ah kendi misket de çıktı.
Ah.
Tamam bir dakika arkadaşlar. Ben var ya yavaş. Lan bir silah sesi geldi, ne oldu?
Pive. Pive.
Allah hayır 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 beyler ben de gideceğim.
Yemin ederim Allah'ın hakkı rahmetine kavuşacağım.
Pive öldü.
Hayır.
Hayır hayır Tekza izle beni. Tekza.
İzle oğlum, Pive öldü Pive.
Bir dakika arkadaşlar. Aa, ses geldi. Ses geldi. Bir dakika. Hayır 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 hayır. Hayır hayır. Çıktı.
Oha ben kaldım.
Aa!
Geri dirilme yok mu? Robux'um yok, Allah kahretmesin. No diyor. Hayır. <laughs> Beyler ben sizi izleyeceğim. Tekza, Ahmet.
Ahmet.
Oo, Ahmet yarışıyor, kapışıyor.
Başarabilirsin.
Ahmet sen mavi misin?
O Allah! Kırmızıyım.
<laughs> Sen aga yedin Ahmet, vallahi sen de gittin ha.
Bir dakika.
Yemedim yemedim.
Tek umudumuz Tekza arkadaşlar. Tekza sen birinci olursan bize yat alıyorsun, tamam mı?
Başaracağım. Tamam.
Brookhaven'da mis gibi bir yat alacaksın bize.
Bölüşeceğiz paraları. Bölüşeceğiz paraları.
Tamam tamam. Bir dakika. Vallahi herkes şu anda arkadaşlar Ahmet'i izliyor. Hadi lan Ahmet. Sen neydi, kırmızı mıydın sen?
Kırmızıydım ben.
Tamam ben de Tekza'yı izliyorum. Tekza'nın açısından.
Yes! İkisini çıkardım.
Oha çok iyi lan. Bir dakika. Hadi.
Taştaki kuş.
Hadi yaparsınız beyler. Ben yapamadım. Siz benim yerime yapın.
Ahmet başarabilirsin.
Benim yerime yapın.
Yes! Yes!
Ne oldu lan? Lan sen... Aa!
Beyler kazandım.
Kazandı.
Nasıl kazandın lan?
Kazandım. Kazandım.
Ulan
Kazandım.
Helal lan.
pive.
Öldük la oğlum, bu beceriksizler kazandı, biz kazanamadık.
<laughs> Kim birinci olacak?
Oğlum ne diyorlar?
Ya Ahmet bile hayatta kaldı, ben kalamadım ya. <laughs> Allah kahretmesin.
Lan noobsun.
Sensin lan o. <laughs> Vallahi mezarımız şurada arkadaşlar. Pive ile yan yanayız. Pive. <laughs>
En dostlarım benim gitti.
Aa, neyse Tekza izleyeceğim. Tekza sana güveniyorum. Ahmet sana hiç güvenmiyorum lan.
Başaracağım.
Ya sus lan.
Kanınızı yerde bırakmayacağım.
Bak bak kafana bas.
Tamam beyler bak vallahi şaka bir yana ikinize güveniyorum. Ben var ya mis gibi izleyeceğim sizi. Aha sıradaki oyuna doğru gidiyor aslanlar kaplanlar. Hadi be Tekza Ahmet yaparsınız be.
Başaracağız. Kanınızı yerde bırakmayacağız.
Yaparız be.
Tekza en çok sana güveniyorum, bu Ahmet'i boş ver.
Merak etme Ahmet eleyeceğim. <laughs>
Tamam ele onu bak. Başta onu ele, diğerleri kolay zaten.
Tamam tamam sıkıntı yok.
<laughs> Bir dakika arkadaşlar ya, Pive öldük ya.
Ne yapalım oğlum ya, Allah Allah.
Noob'lar ya.
Aa, vallahi izliyoruz arkadaşlar. Bakalım Tekza oğlum merdiven çık çık bitmedi. Aha cam oyununa geldiniz.
Tam oyunu.
Vallahi geldiniz. Aha.
Aa, bu ne oğlum?
Vay.
Oo.
Aha bir dakika. Bu göz size doğru cam mı gösterecek diyor lan. Bir dakika arkadaşlar, şimdi iki camdan birisi yanlış. O yüzden şimdi kim önden gidecek acaba?
Ahmet atlasana benden. <laughs>
Yok yok yok. Burada bu ezikler
Bakalım dur, önden hangi delikanlı gidecek? Hadi lan hadi. Kim gidiyor? Hadi. Vallahi kimse gitmiyor arkadaşlar. Bekleyelim beyler, bekleyin.
Tamam lan ben giderim lan.
Bekle bekle Tekza sen benim şampiyonumsun.
Tamam ben git.
Bir daha o gözün yanına gitsene. O göz ne işe yarıyor?
Bu ne lan? Ana tamam biri gitti.
Robux lan o. Allah.
Aa biri gitti. Bak bence şimdi de sağı mı seçseniz?
Bakalım.
Beyler bence gitmeyin ya, boş verin.
Onlar gitsin.
Evet bir dakika onlar gitsin de.
Süremiz var ama süremiz var.
Allah oğlum solmuş lan.
Ah.
Helal lan. Bak bence şimdi sağ olabilir.
Kesin sağdır bu sefer.
Tekza atla.
Atlayayım mı? Aa, oh.
Aa, Allah çok korkunç.
Gelin gelin gelin.
Bak bence bu sefer de sol ama bilmiyorum. Dur bak bu sefer de farklı birisi atlasın.
Yok bu sefer başkası
Oğlum 10 can var lan.
Evet başkası atlasın.
Hadi lan yaparsınız bir dakika. Hadi lan gidin lan. O bak şu kız var ya çok korkunç. Çok şey ya, ötlek ha. Hadi lan Ahmet.
Harbi ya.
Ahmet göster lan gücünü. Tüm izleyiciler şu an 250 bin 300 bin insan seni görüyor.
Hayır, hayır.
Kahraman öl lan.
Dınının.
Hayır kazanacağım ben.
Dınının editör buraya sinematik efekt.
Ben
Oy, helal helal, çok güzel.
Helal lan sana.
Tekza, sıra sende aslanım.
Ah.
Şu an seni 300 bin, belki 10 milyon insan izliyor, abartmayayım da. Vallahi gitti. Ahmet, seni şu an var ya o.
Ben kaldım.
35 milyar milyon trilyon insan izliyor. Oh, kız gidecek.
Yeter artık bunlar.
Kız gidecek. Hadi lan kız. Aa, kız gitti.
Allah belanı.
Ahmet bekle bekle, o gitsin.
Atla.
Tamam mı? Son 5 saniye kala yardır sen. Ah hadi bak sol. Şimdi sıra sende Ahmet. Delikanlı gibi. Dur dur.
O gitsin, o gitsin.
Pive, sence sağ mı sol mu?
Sol, sol, sol.
Ve Allah belanı.
Hayır, go diyor adam. Aa, ya enayi aptal ya.
A!
Gitti ya, adam birinci oldu.
Ya <unintelligible> hep şey mi?
Aa.
A, bu da
Ana. Bir dakika, nasıl oldu bu şimdi?
Lan.
Herkes öldü arkadaşlar.
<laughs> Bir dakika. Ben
<laughs>
Ben hiçbir şey anlamadım şimdi. <laughs> Bir dakika, kazanan yok mu şimdi? <laughs> Lan ya vallahi. <laughs> Aa vallahi herkes öldü arkadaşlar. Tüm mezar doldu lan. Bu nasıl bir oyundu lan? Bu videoda yanan ben ve Pive oldum.
Yalan.
Gerçekten ya.
Kabul edebiliriz bence.
Arkadaşlar, Emirhan Çetin kanalına şurada ulaşıp abone olabilirsiniz. Emirhan Çetin videosuna, fragman videosunda hemen oradan bir yerden tıklayıp ulaşabilirsiniz. O zaman kendinize çok iyi bakın arkadaşlar ve Cerenima.
Enayi Ahmet.